Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda ne yapıyoruz? Köy incelemeleri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine sizlerin köylerinizi inceleyeceğim. Bu arada videoya geçmeden önce eğer kanalımıza gelmek isterseniz dolmak üzere bir iki kişilik yer kaldı ama eğer dolarsa da ben yan hesaplarımdan yine çıkaracağım, bilginiz olsun. Köy binası 15 max'a yakın üzeri alımlarımız vardır. Usta bir ligine çıktık. Lige alımlarımız köy binası 16 ve üzeridir. Bilginiz olsun, artık Usta bir liginde de köy binası 15 alamayacağıma göre köy binası 16 alımlarımız vardır bir sonraki lige de. Yavaş yavaş da Klan Savaşı serisine yeniden başladık. Bildiğiniz üzere 10-15 seri kaybetmiştik. Bu şekilde dostlar bayağı aktifiz. Herkes vesaire bağış atıyor. Çok da sağlamız yani. İsterseniz artık köy incelememize devam edebiliriz. Duyurumuzu da yaptığımıza göre. Dostlar köy incelemeden önce sizlere birkaç duyuru yapmak istiyorum. Bir önceki bölüme bakacak olursak 36 like almış, 129 görüntülenme. Neden diyecek olursanız bildiğiniz üzere ben videolarda vesaire facecam açıyorum. Tabi bu videoda ne kadar olmasa da önümüzdeki videolarda olacak. Bildiğiniz üzere facecam açıyorum ve benim yüzümden dolayı bilmiyorum çocuk olduğum için mi ama videolarım önerilmiyor ama aslında ne bileyim benim yaşımda falan bayağı bir işte video çeken çocuk vesaire olduğundan önerilmemem garip ama her neyse işte bu video umarım önerilir facecam vesaire olmadığı için. Şöyle yapacağım dostlar, az katılım olduğu için videom önerilmediği ve izlenmediği için direkt sırayla YouTube'dan alacağım, hiç programla vesaire uğraşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Hatta gelin abicim şuradan ilk şöyle sıraladım dostlar. Önce en yeni olan yorumları alacağım. Şöyle de en baştan hızlı bir şekilde alalım. Mikail Yüksel diye bir arkadaşımız varmış. Etiketini kopyaladım. Gelin şuradan da yapıştırmış olalım. Bu arada sitenin ekranı yok değil mi? Aynen, kayıt programında sitenin ekranı yokmuş. Güzel. Köy binası 14 bir köy. Efsane ligine kadar çıkmış ama Efsane ligi senin için fazla. Zaten tüm zamanların en iyisinde de göstermiş olmuşsun. Bence Titan Şampiyon'da falan takılabilirsin. Hatta şu an Sinsi Goblin etkinliği de olduğu için bence kupa düş, git ganimet kas, duvarlarını vesaire fulle. Dostlar bütün herkese şu anda söyleyeceğim, 5 günlük bir etkinlik süresi var, mini etkinlik. Hatta gidin 120 liraya da mini etkinlik biletini de alın. En azından bir iki hero kostümü almış olsunuz. 120 liraya cidden çok güzel bir kostüm. O kostümlerin değeri de biliyorsunuz 400 lira. Markette vesaire 400 liraya satılıyor. Şampiyon kraliçe kral. Biliyorsunuz yani ben olsam 120 liraya gider mini etkinlik biletini alırdım. Köy binası 14 bir arkadaşımız 737 klan savaşı yıldızı idealdir. Ama 1000'e de az kalmış. 1000 yapınca da bedavadan 1000 taşını alabilirsin. Druid ve Elektro Titan açılmamış. Bunlar güçlü askerler. Hele Druid açarsan çok güzel olur. Onlar da profil gayet dengeli. Düşük askerlerden ama gene var. Buz golemidir işte, ne bileyim Valkyrie binci. Bunlara basabilirsin. Güçlü askerler. Büyülerde de sarmaşık büyüsü ve zehir büyüsünü tavsiye ediyorum. Ondan sonrasında da yarasayı basabilirsin. Gayet güzel basmışsın ama büyüleri de. Kankam sana hayvanlarda tek şunu diyeceğim. Unicorn'u maxlasan yeterli. Diğer üçünü ileriki seviyelerde hiç kullanmayacaksın. Anka kuşu, tilki, kazıcı ve unicorn senin için yeterlidir. Şu anlık unicorn'u maxlasan yeterlidir. Diğerlerini hiç önemseme. Ama kara iksirin falan artarsa buna da birer ikişer seviye verebilirsin. Kraliçen maxlanmış. Koruyucunun 2 seviyesi var. Kralın 5 seviyesi var.
Şampiyonun 9 seviyesi var. Şampiyon ve kral bir tık geride kalmış ama en geride kalan şampiyon. Şampiyonu basmanı çok mantıklı buluyorum ki basılması da lazımdı kesinlikle. Sana tavsiyem şu koruyucunun da 2 seviyesi var. Kahraman kitabı vesaire varsa bunda 2 seviyesini ver. Aradan çıkar ve kalan kral şampiyonu da rahatlıkla basarsın. 2 hero maxlandığı için yani. Kara iksir kasman vesaire daha da kolay olacaktır ki Sinsi Goblin etkinliği de var. Hazır etkinlik vesaire varken bu hero'larını hızlı bir şekilde maxla. Hero'larını çok güzel maxlamışsın bu arada. Köyünden savunmalardan önce hero'larını basman gayet mantıklı. Bu arada ağır savunmaların da bitmiş. Kaya saçar, kartal top vesaire bitmiş. Ama en önemli savunmalarda en önce basılması gereken binalardan bir tanesi belediye binasıdır. Bunu 5 yıldıza atman lazımdı ama sen hala atmamışsın. En başta verebileceğim tavsiye savunmalarda belediye kesinlikle 5 yıldıza at. Hava savunmaları da bütün yani önemli savunmalardan bir tek senin belediye binası kalmış. Bomba kulesine, okçu kulesine kadar basmışsın ama halen burada belediye binanın 2. yıldızı duruyor. Bunu hızlı bir şekilde 5 yıldıza atman lazım ve bu etkinlik boyunca da senin duvarlarını fulllemeni istiyorum. 5 günde çok rahat fullersin. Eğer okulun vesaire yoksa, okulun varsa da 1-2 saat oynasan günlük yani en azından yarısını falan bitirmiş olursun duvarların ki son güncellemeyle beraber bayağı ganimet oranları da arttırıldığı için çok güzel duvarlarını kasarsın. Onu da sana söylemiş olayım. Bizim klanda bir The Türk diye Muzaffer abi var. Muzaffer abi 2 günde duvarlarının yarısını bitirdi köy binası 14'te. Eğer o bunları yapabiliyorsa sen hayli hayli onun yaptığından daha da fazlasını yapabilirsin. Bu şekilde yani kullandığın orada gayet mantıklı ki tavsiye de ettiğim bir. Orada ama bir tane buz golemi falan alabilirsin kral kraliçe taklamak için. Yani başka da bir şey yok. Sadece duvarların kalmış. Onu da etkinlikle bitirip köy binası 15'e de geçebilirsin dediğim gibi. Yan köyüne bakacak olursak burada da zaten pek fazla bir şey demiyorum 6. işçi aldığı için. Burayı da çok güzel bir şekilde kasmışsın. Benden iyi bile biliyor olabilirsin yani. İsterseniz bir sonraki oyuncuya gelelim de abi niye orada oyuncu seçme yeri yok? Güncellemeli onu da mı kaldırdınız? Her neyse işte. İsterseniz bir sonraki oyuncuya hızlı bir şekilde geçelim. Kimmiş abicim? Ay Yıldız No 1. Büyük ihtimalle Max bir arkadaşımız. Profiline bile Clash of Clans koyduysa adam yani. Bayağı bir Clash of Clans oynuyordur aynen. Tahmin ettiğim gibi de gerçi Max demiş yani köy binası 15'e göre Max. Kralın bir 5 seviyesi var. Onun haricinde basılabilecek en mantıklı şeyler basılmış. Kazıcıya seviye verebilirsin ve köy binası 16'ya da geçmeni tavsiye ediyorum. Bu arada bizim de klanlısın. Klanımıza tekrardan hoş geldin diyorum. Şu düzen de bir değiş ya. Yani ne bileyim ana köydeki düzen tamam çok fazla önemli değil ama bir süper okçu yapsam köyüm bitti yani. Bir tık daha aktif olsan güzel olur. Mezarlıklar vesaire duruyor köyde yani. Onları vesaire toparla, günlük en azından 2-3 saldırı yaparsan senin için güzel olur. Köy binası 16'ya bas diyecektim. Hiçbir şeyin kalmamış ki köy binası 16'ya da basıyorsun. Sana köy binası 16'da en başta verebileceğim tavsiye dostum. Seken top ve çoklu okçu kulelerini hızlı bir şekilde al ve onların ikinci seviyesi içinde çekiç, kitap vesaire ne varsa ver. İkinci seviyeleri hem çok maliyetli hem de çok uzun sürüyor. Seken topları ve çoklu okçu kulelerini hallettikten sonra kartal topu, monolit bunları zaten basarsın. Kartal topu, monolitten sonra büyük kuleleri Ondan sonrasında kaya saçarlar, sonra cehennem kulesi, sonra da X'yi bu sırayla savunmalarını basabilirsin. En sonda inşaatçı kulübeleri ve hava savunmaları önemli olanlar da kalıyor ve bomba kuleleri de. Yani bu söylediğim sırayla savunmalarını yükseltirsen senin için çok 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 daha iyi olur. Ama önceliğini kesinlikle seken top ve çoklu okçu kulesine ver. Gayet güzel bu arada, dediğim gibi köy binası 16'ya geçmen lazım ki geçmişsin. Kral da bir tık daha odaklanırsan güzel olur köy binası 16'da. O bayağı bir geride kalmış 4-5 seviye. Kazıcı basılıyor. Gerçi kazıcı nasıl basılıyor lan? Kazıcı max değil miydi? Ha, kazıcı max değilmiş pardon. Diğer 3 hayvanı maxlamışsın. Bir tek tilki ile kazıcı kalmış önemli olan. Onlar da basıyor, gayet güzel. Yan köye bakacak olursak burada da 6. işçi aldığı için pek de bir şey diyemiyorum. Günlük yükseltmelerini yapsan senin için yeterli olacaktır dostum. Abi şuradan tekrardan oyuncu etiketi yazma yerin kaldırması kötü olmuş ya. Eve mi dönmeye uğraşacağım ben? Üşeniyorum abicim. Niye oradan <laughs> kaldırdınız? Garip. Her neyse, bir sonraki oyuncumuz kimmiş? Saman Kara Hasan. Bakalım Kara Hasan'a da şöyle like da atalım hatta. Ben videodan sonra onların yorumuna da yanıt vereyim ki son videoda seni inceleyeyim dedim diyeyim. En azından incelediğim adamlar da boşa gitmesin, yorumuna yanıt vereyim en azından. Arap bir arkadaşımız, köy bayağı bir geride. Ha, bayağı geride hem de. Yani bu köye ne diyebilirim ki abi ya? Her şeyi bas diyebilirim. <laughs> Yani dostum sana diyeceğim tek şey, hazır Sinsi Goblin etkinliği var, aktif oynaman lazım ama mezarlıklar duruyor, inşaatçıların boşta. Seni geçiyorum ya. Yani sana verebileceğim en iyi tavsiye, eğer aktif olsan, aktif olmazsan köyün hiç toparlanmaz. Zaten köy binası 13'e kadar çok erken geçmişsin. Hızlı bir şekilde köy binası 16'ya geç. Orman binici Valkür'ü max'a, yani metada olan askerleri max'a, metadaki askerlerle savaş. Liglerde, klan savaşlarında da hero güçlendirme iksiriyle idare et diyebilirim. Köy binası 13'e kadar zaten erken bastıysan 16'ya kadar geçmen daha iyi olacaktır. En azından hayvan barınağını falan fullersin, senin için güzel olur. Ama köy binası 16'ya falan erken basarken önemli olan birkaç bina var. Onları yükseltmen lazım. Onları söyleyeyim sana, geçeyim. Ordu kampları, altın iksir, kara iksir depoları, hayvan barınağı, demirci, laboratuvar ve klan kalesi. Bak, klan kalesi, ordu kampı, demirci, laboratuvar, depolar. Bu söylediğim binaları yükseltirsen eğer erken belediye basarken daha da çok rahatlarsın. Yani bu söylediğim binalara öncelik ver. Erken bassan bile gayet güzel iş yapar senin hesabın liglerde ve klan savaşlarında. Yani bu binalara öncelik versen senin için güzel olur. Ondan sonrasında hero'lar ve savunmaları zaten basarsın. Yani bas desem her şeyi bas demem lazım ama bu söylediğim binaları basarsan köy binası 16'ya geçip daha da iyi olur. Bu arada arkadaşımız gitmiş buraya in love yazmış. Bakın in love yazmış buraya normal duvarlarla, duvar yetmemiş. Aslında şurada duvarı varmış ama duvar yetmemiş, taşlarla V yazmış. Çok teşekkür ediyorum.
In Love yazdığın için kendisine de buradan selamlar olsun. Uğraşmış yani adam. Bu şekilde yani. Yan köyüne de iyi ki bakmışız. Burada da en azından erken belediye bastığın için 6. işçi senin çok işine yarayacaktır. Hero'ların bayağı bir geride, çoklu havanı basman lazım. 9. seviye kadar 2 seviyesi kalmış. Bunu hızlı bir şekilde 9. seviye at ve profilden de bir tane askeri 18. seviye getirmen lazım. Mesela en yüksek olan asker ne bileyim Pekka, Barbar, top arabası, bunları 18. seviye getirebilirsin. Ama hero'ların bayağı bir geride. Onu da sana söylemiş olayım. Bir sonraki oyuncuya geçmemiz için eve dön <laughs> diyeceğiz güncellemeden dolayı. Şuradan tekrardan oyuncu araya geliyorum. Tamamdır. Kim varmış? Emre sana nasıl ulaşabilirim? Onu geçtik, onu geçtik. Arap Golden Freddy. Aslında bu arkadaşı da yayınlarda vesaire bayağı inceledim. Ama gene de incelemek istiyorum ya. Bir hafta falan geçmiş üzerinden. Night Yen. Gerçi incelemedim lan bu hesabı. İncelediysem de bayağı bir geçtim. Köy binası 9 bir hesap ve Usta Ligi'ne kadar da çıkmış köy binası 9'da gayet tryhard kupaları oynamışsın. Eline sağlık. Kazanan saldırında 133 gayet güzel. Ama Kristal Ligi senin için fazla altına düşüp şu an senin Sinsi Mini Sinsi Goblin etkinliğinde ganimet kasman lazım full. Yani sana altın ligine düşmeni tavsiye ederim. Klan Savaşı Yıldız'ın az ki oyuna da yeni başlamışsın. Yani köy binası 9'a bir ayda falan gelebiliyorsun, hatta 2-3 haftada. Klan Savaşı'na aktif olarak katılıp senin ekipman kasman lazım. Cevher kasman lazım. Profil gayet güzel. Maxlanmayan bir iki birlik var. Onları da basıyorsundur diye düşünüyorum. Kullandığın ordu Cadı Golem ordusu. Güzel ordu yani. İş yapıyorsa tavsiye ederim. Büyülerini merak ettim. Büyülerde öfke atlatma. Gayet mantıklı ve güçlü bir ordu. Benim de düzenimi kullanıyormuş ki düzen de sağlam yani. Ama işi bilen adam her türlü üçler. Onu da sana söylemiş oldum. Üçlenmeyen düzen yoktur. Yani okul başladığı için büyük ihtimalle oyunu bıraktın ama neden? En azından günde bir ne bileyim 20 dakika falan oynasan gene yeterlidir. İnşaatçıların çalışsın ve senin şu an savunmaların vesaire çoğu şeyin bitmiş. Bir tek hero'ların kalmış. Ama hero'larını da beklememeni tavsiye ediyorum. Bence köy binası 10'a geç. Köy binası 10'da hero'larını aralıksız bas ama. Hero'ların dediğim gibi 30-30'a kadar gidecek. Köy binası 10'a geç ama köy binası 10'da da max hero'lar 40-40'a kadar gidiyor. Yani aralıksız bu hero'larını köy binası 10'da yükseltmeye devam etmen lazım. Eğer köy binası 10'a geçeceksen ki geçmen lazım. Ki işçin full köy binası 10'da hero'larında olsun. Ondan sonrasında da zaten geri kalan savunmalarını vesaire yükseltirsin. Sen diyebileceğim tek şey köy binası 10'a geç. Yan köye bir bakalım. Ha şunu da söyleyeyim yan köye bakmadan önce. Şampiyon Ligi'ne de çıkmamışsın. Şampiyon Ligi'nde de bildiğin üzere 3200 kupada da 2000 taş geliyor bedavadan, yani köy binası 10-11'e geldiğinde de Şampiyon Ligi'ne çıkarsan bedavadan 2000 taşını almış olursun. En azından eksik ekipmanın vesaire varsa bedavadan 2000 taşı aldığında işte 1500 taşa da eksik olan ekipmanını alırsın. Yan köyde en azından burada taşları topla ve yan köyde yani burada hızlı bir şekilde inşaatçı binanı 9. seviye atman lazım. Ki güncel olarak 6. işçi videosu da atacağım demiştim. Onu da az kaldı, 2-3 güne atacağım. Sözünü vermiştim. Kesinlikle gelecek bu hafta içinde. Savaş helikopterini aç, savaş makineni de yükselt, İnşaatçı binanı 9'a at. Burada diğer savunmalarını vesaire basma. Senin basman gereken 2-3 şey var. Çoklu havan, depolar, savaş ve helikopter makinesi.
Ve profilden de bir tane askeri 18. seviyeye getirmen lazım. 9'a at belediyeni, daha rahatlarsın yani. Buradan da bir askeri 18'e getirmede mesela barbar kolay basılıyor. Barbarı basabilirsin ama 6. işçi güncel videosu çekeceğim için de daha da fazla tavsiye vermiyorum dostum sana. O videomu izlersin, daha da bilgilenirsin yani. Bir sonraki kişiye de geçelim. Arap Golden'da geçtiysek. Karem Yakar, bu arkadaşı ben yayında incelemiştim, geçiyorum. Ha, Arap Golden'da inceledik ama gerçi başka da biri yokmuş ki yorum atan. O zaman mecbur o zaman Karem Yakar'da inceleyelim ki son kişiymiş zaten. Başka da etiket atanı göremiyoruz gördüğünüz üzere. Son kişiyi de inceleyelim. Bütün yorum atanları da incelemiş olduk. Gayet güzel, herkesi aradan çıkarmış olduk. Videoda anlık olarak 14 dakikaya gidiyor. Gayet güzel süresi de videonun. Suyumdan da bir yudum almak istiyorum. Cidden aralıksız bayağı bir konuşunca da bir de 4-5 gün videolara ara verince de boğazım bayağı bir yoruluyor. Şu an ikinci videoyu çekiyorum günün. Yani bir tık yoruldum aralıksız ara vermeden çektiğim için. Her neyse, son köyde inceleyelim, videomuzu hızlı bir şekilde bitirelim o zaman. Köy binası 11 köy karşımıza geldi. Kazan savaş yıldızının çok düşük. Şu ana kadar 150'ye falan kadar çıkmış olman lazımdı. Klan savaşlarına aktif olarak katılman lazım. Profilin güzel, düşük asker vesaire yok, gayet güzel basmışsın. Kristal Ligi'ne kadar çıkmışsın. Köy binası 11-12'ye geldiğinde usta ve şampiyona çıkıp bedavadan toplamda 3000 taşını almayı unutma. Eksik ekipmanlarını da sen de tamamlarsın. Kral Kraliçe 32-32 8 seviyeleri kalmış, gayet güzel. Aralıksız bunları da bas zaten. En kötü 2 haftaya falan bitmiş olur. Büyülerde de bir iki düşük büyülerim var, ne bileyim klon, atlatma, öfke, bunlar çok önemli büyüler. Yani bak, atlatma, öfke, buz ve klonu basmayı unutma. En önemli büyüleri basmamışsın yani, çok büyük bir eksik. Şimdi köye bakacak olursak köyde savunmaların vesaire bitmiş. Bir tek okçu kulelerinden, toplardan bir iki savunmalar kalmış ama sana tavsiyem şudur. Sana tavsiyem şudur dostum. Hero'larını şöyle bir 35-36'ya kadar aralıksız bas. Full 35-36. Seviye kadar hero'larında iki işçin olsun. Hero'larına iki işçini verdin ya, kalan 2-3 işçinle de okçu topçulardan kalan savunmalarını bitirmiş olursun. Ki hero'ların 35-36'ya gelene kadar da sen kalan savunmalarını bitirmiş olursun. Hero'ların 35-36 olduktan sonra da köy binası 11 hayırlı olsun. Köy binası 11'e geçebilirsin. Dediğim gibi hiçbir şeyin kalmamış. Bir tek duvarların yarısı. Hatta bir işçini de boşta bırak. İki işçini de hero'larına ver. Bir işçini de boşta bırak. Etkinlik boyunca da, mini birlik etkinliği boyunca da bu duvarlarını fulle, çok az bir kısmı kalmış ki köy binası olsun, duvar basmak o kadar kolay ki bu seviyede. Yani bir günde bile bitirirsin, 4-5 saatte bile bitirirsin. Dediğim gibi bir işçini boşta bırakıp duvarlarını fulle. Hatta 11'e geç, 11'de de etkinlik boyunca duvarları basmaya devam et. Bu tavsiyelere uyarsan senin için çok daha iyi olur. Dediğim gibi 35-36'ya kadar hero'larını bas. Maxlamasan da olur. Sonrasında hem savunmalarını da bitmiş olur. Köy binası 15 11'e <laughs> geçebilirsin. Yan köy çok geride. Buraya hiç girmiyorum. 6. için videomu izlersin. Sen de şöyle de eve dön diyelim. Son kişiyi de incelemiş olduk. Dostlar, umarım video önerilir de şöyle 100-150 izlenmelerde kalmaz diye düşünüyorum. Ama 150 izlenmeye nazaran da 36 like gelmiş. Cidden like sayısı baya bir yüksek. Şöyle bir 700-800 izlense demek ki video 100 like vesaireyi tamamlarmışız. Umarım videom önerilir, ne diyeyim yani. Like atmayı da unutmayın. Bir sonraki incelemelere 70-80 like da gelecektir eğer video önerilirse tabii ki. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Evet, elimden geldiğince tavsiyeler, öneriler vermeye çalıştım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.